Yeni bölümden herkese selamlar arkadaşlar. Bölüme geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala bakıyorum, tam yeni açtık. iki bin kişi, üç, yani üç bin unique benzersiz kişi bize eklemiş. E, bizi izlemiş pardon. Ancak abone sayımız çok az arkadaşlar. Eğer abone olursanız çok mutlu olurum. Çok büyük destek olmuş olursunuz diyorum ve Drakilerle bölüme başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu katta yine öldük. Maalesef üç Draki'den de hiçbir drop alamadık arkadaşlar. Yani potlar falan tabii çıktı ama hiç F B durumu drop'u alamadık arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Şimdi artık Ardream'e gidelim. Bir şeyler yapalım. Hiç M S düşüremedik geçen bölüm Haunga'da. Belki Megatron'da kasarım. Megatron biliyorsunuz güzel M S atıyor. Bir saat kasıp şöyle bir üç dört M S çıkarsa onlara da gireriz hem. Ee, kazancı da fena değil. Diyelim ve ben artık Ardream'e geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar M S dedik, gerçekten de M S'leri aldık. Yaklaşık e, tam olarak elli bir Wolf'le gelmiştim. kırk dokuz Wolf'ümüz kaldı. Tam dört dakikadır buradayız. Ve şu ana kadar iki tane M S geldi bile arkadaşlar. iki tane de upgrade scroll'umuz var. Şimdi kasmaya devam edelim. M S'ler geliyor şakır şakır. Evet arkadaşlar, maalesef D C yedik ve aradan aslında iki gün geçti şu an. iki tane M S kasmıştık. iki tane de upgrade scroll. Şimdi farm'a tekrardan başlayacağım. Maalesef işlerim çok yoğun olduğu için bu aralar e, girip şey yapamadım. E, iki gündür kasamıyorum aslında arkadaşlar. Şimdi gidelim tekrar kasmaya başlayalım. Hem biraz kafa dağıtalım canavar keserek diyelim. Ve Megatron'a giderim muhtemelen. E, bir şey çıkınca e, videoya girerim. Nerede kastımı anlarsınız arkadaşlar. Haydi izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakikadır çünkü kırk iki tane Wolf'le geldik. otuz yedi tane kalmış. Ki Wolf de bitti. Tam on dakika oldu arkadaşlar. Ve bir tane B E S aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz iki M ediyor. Bus'tan daha pahalı bu serverda. Onun dışında iki tane zaten upgrade scroll'umuz vardı üstümüzde. dört tane upgrade scroll. Bir tane ezik bus ve bir tane de M S geldi. iki M S'yi de bir önceki yaklaşık dört dakikalık Megatron farmımızı zaten düşürmüştük arkadaşlar. Onun dışında üç nokta üç M ile gelmiştik. altı yüz yirmi üç K üstümüzde para olmuş. Ben bir tür çöp sattım tabi. üç yüz yirmi üç K, üç yüz yirmi üç K'da şey kasmışız. Coin kasmışız. Devam ediyoruz. on dakika oldu. Güzel gidiyoruz şu an arkadaşlar. Gerisi gelir umarım. Evet arkadaşlar, tam olarak yarım saat oldu. Tam otuzuncu dakikadayız şu anda. Ve bir tane de bus aldık. Şu ana kadar sekiz tane upgrade scroll, iki tanesi zaten vardı. Bir B E S, bir bus, bir de yan busumuz var. E, M S sayısında bir artış olmadı.
Diyelim ve devam <laughs> edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son on sekiz dakikayı girerken hatta envanterimize dolmuş. Biz burada bir ölelim abi. Şöyle bir kere o bizi öldürsün. Ee, bir tane daha bes geldi arkadaşlar. Hatta buradan gösterebilir miyim diye bakalım. Bazen ben de gösteriyorum, bazen göstermiyorum. Heh, burada görebilirsiniz arkadaşlar. Ve iki tane daha M S aldık. Yani toplamda iki tane envanterimizde M S vardı. Şu ana kadar son on sekiz dakikaya girerken üç tane M S çıkarmış olduk. Adeta bir M S cenneti arkadaşlar Megatron. Evet arkadaşlar, droplar açıldı. Ee, bir tane daha bus aldık. Toplam iki bus, iki bes, ee, on altı adet upgrade scroll'umuz. Çünkü dediğim gibi iki tane üstümüzde zaten vardı. Ee, ve bir tane dispel scroll'umuz var. üç tane de ezik busumuz var arkadaşlar. Diyorum ve farm'a devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoya girmedim. O son on dakikaya girerken bir bus daha aldık. Toplam üç tane busumuz oldu. Hatta buradan gösterebilir miyim acaba? Oğlum bir şey de alamamışız bak. Neyse. Aynen burada görebilirsiniz arkadaşlar. Bir şey de çıkmış. Envanterimiz dolu olduğu için alamamışız bu arada. Ama bus olmadığı kesin en azından. Neyse son on dakikayı geçirelim bakalım. Başka neler gelecek. Arkadaşlar bir saatlik çift slot Megatron farmımızın sonuna geldik. Hemen hesaplayalım. Ne elde etmişiz? Güzel geçti arkadaşlar. Onu hemen söyleyeyim. Şimdi bunları da satalım. E, şimdi baktığımız zaman toplam e, üç tane ezik buz geldi. Bunları da satalım. Hatta bunu da satalım abi. Bunları da aynen sattık. Ve beş nokta altı M paramız oldu. üç nokta üç M parayla gelmiştik. iki nokta üç M zaten nakit kasmışız direkt. iki nokta üç buradan geliyor zaten. E, dört M iki tane besten dört M gelecek. E, bu nedenle altı nokta üç M paramız oldu. Ve e, burası üç nokta üç M eder. Yani bir nokta bir M'den sayıyorum her bir busu. E, bu da dokuz nokta dört M ediyor. bir buçuk M de buradan gelecek. seksen K'dan sayarsak on dokuz adedini sayıyorum ben. Burada yirmi bir tane ol-, ol-, olmasına rağmen. Çünkü iki tanesi önceden gelmişti. Ee, on nokta sekiz M yanlış hesaplamadıysam on nokta sekiz M para kasmışız. Şu, şu ana kadarki rekorumuz bu. Tabii ki de ama potları daha henüz geri almadık arkadaşlar. Onları da bir alalım hep birlikte. Sanıyorum bir sekiz yüz K en azından gider kesin. Bir bakalım.
Hemen buradan yüz tane üç yüz altmışlık pot almıştık. Onlar bitti. yüz kırk yedi K bu. Güzel. En son bir daha hesaplayacağım burada. Güvenemedim kendime. Çünkü arkadaşlar şu an ee, saat kaç acaba? Şu an Almanya'da saat üç. Türkiye saatiyle saat sabah beş arkadaşlar. Uykum çok olduğu için hata yapma, yapmış olma ihtimalim çok yüksek. Ee, şimdi bundan da yani doksan adetle falan gelmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Üstümüzde otuz üç tane var. altmış tane direkt alalım. Ha, tamam, beş yüz K gitmiş oldu. Yani on nokta üç M sanırım. Tekrar hesaplayalım. E, üç nokta üç M parayla gelmiştik arkadaşlar. Yani bir nokta sekiz M buradan geliyor. Hatta bir nokta dokuz M diyebiliriz buna. bir nokta dokuz M diyelim. Artı dört M buradan. E, beş nokta dokuz M. E, altı nokta dokuz, yedi nokta dört bunları sattığımızda ve üç M'den biraz fazla bundan gelecek. E, on M, on nokta üç M doğru hesaplamışız arkadaşlar. Kasmışız. Çok güzel, gerçekten <laughs> rekorumuzu kırmışız. Yani on M'di bir önceki zaten rekorumuz. Ve bu arada bahsetmeyi unuttum. Yani bahsettim tabii ki de. Ama en son bahsetmedim. Toplamda üç tane de M S aldık arkadaşlar. Ve envanterimizde toplam beş tane M S geldi, e, M S olmuş oldu. Şimdi bunlara da girelim ve gördüğünüz gibi de D C Flash sayımız da azaldı. O yüzden bu bölüm yine Allah'ın belası madene gidip D C Flash kasmak için çapayı vuracağız abi toprağa. Bakarsınız yine küçülme topu falan bir şeyler alırız. Diyelim ve ben artık şu M S'lere gireyim. Güzelce belki bakarsınız bir rol alırız yine bir şey olur. Paramızı iyice katlarız. Diyelim ve M S'lere girelim arkadaşlar. İlk M S'nin sonundayız. Bakalım ne çıkacak. on bir saniye kala basacağım. Ve boş çıktı maalesef. İkinci M S'nin de sonuna geldik. Ve maalesef yine boş arkadaşlar. Üçüncü M S'nin de sonuna geldik arkadaşlar. Ve yine yine ve yine boş arkadaşlar. Dördüncü M S'nin de sonuna geldik. Ulan bir kere de bir şey at be. Beşinci ve son M S'yi de bitirdik. Bakalım beşte sıfır mı? Evet arkadaşlar, maalesef beşte sıfır. Megatron çok fazla M S atıyor. Ama boş atıyor diyebilir miyiz? Bu hipotezimizi ilerleyen bölümlerde belki de kanıtlarız arkadaşlar. Diyelim. Ve ben ne yapacağımı düşüneyim arkadaşlar. Belki bir Draki girerim. Ee, Ya da ben uyurum ya. Belli olmaz arkadaşlar. Bakalım. Bir sonraki sahnede görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maalesef Draki'den üç Draki hakkımızdan da hiçbir V B drop'u alamadık. Şimdi artık pazar kuralım ve eşyalarımızı satmaya başlayalım arkadaşlar. Birazcık e, itemleri paraya dönüştürmek, e, dönüştürmenin zamanı geldi diye. Evet arkadaşlar, pazarımızı kurmak üzereyiz. Toplam otuz üç nokta iki M'lik bir pazar oldu. E, fiyatları hemen göstereyim. seksen beş K'dan Upgrade Scroll, bir nokta bir M yüz elli K'dan Bus, iki M elli K'dan B E S, bir nokta dört M'den V B, şu an en ucuzu bir buçuk M var. Yani bir dörde koyduk çünkü bayağıdır satamıyoruz arkadaşlar bunları. Belki şimdi çekerler. üç M'den bu old takıları koydum. Satılacağını hiç düşünmüyorum bu arada ama koydum yine de arkadaşlar. Muhtemelen kırırız bunları. Ve üç yüz K'dan da e, kırmızı kutumuzu koyduk. Bakalım neler satılacak. E, hep birlikte görelim arkadaşlar. Bankada da bir otuz M kadar paramız var. E, ikisini birleştirip belki Judy artı bir veya artı sekiz bir parça F P alabiliriz diyelim. Ve e, bir sonraki sahnede görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, itemlerimiz resmen yok satmış. Tüm scrolllarımız gitmiş arkadaşlar. Onun dışında V B'lerimiz de gitmiş zaten. Bir tek old takılarımız e, satılmamış maalesef. Ama zaten hani, e, bu lokasyonda bulunduğum yerde old takı arayan kimse yoktur diye düşünüyorum. Toplamda yirmi altı M'lik bir satış olmuş arkadaşlar. Bankada otuz M kadar paramız var. Yanlış hatırlamıyorsam. Belki şimdi bir item alırız ya da farm yaparız. Haydi bakalım görelim. Arkadaşlar şöyle size bankayı da hemen göstereyim. Ne kadar paramız birikmiş bir görün. altmış iki nokta, yani otuz M bıraktım. altmış nokta, altmış iki nokta bir M paramız oldu arkadaşlar. Yeni uyandım, kusura bakmayın. Konuşamıyorum resmen. E, sekize, sekizinci sayfaya geçersek de işte bu itemleri, e, satış listesinde olduğunu görebilirsiniz. Yani sekizinci sayfayı onun için kullanıyoruz çünkü. E, ben Judy artı bir almak istiyorum ama pazarda maalesef Judy artı bir yok arkadaşlar. Yani bayağıdır bakıyorum. Judy falan kimse satmıyor abi. Zaten dört tane Judy var. Bir tanesi artı iki, gerisi artı üç. Bunlar bizi aşıyor arkadaşlar. Belki full plate, hani şöyle bakarsak eğer arkadaşlar. Kolluk ya da göğüslük kırk beş M'den satılıyor. Şimdi bu arkadaşa P M atacağım. Eğer indirim yaparsa kırk, kırk M alabilirsek bir parça çekeceğim arkadaşlar. Üstümüzde şu an iki parça artı sekiz var. Neden üç olmasın diyelim ve arkadaşa P M atalım arkadaşlar.
Arkadaşlar selam. Birazcık kafam güzel olmasına rağmen dedim yatmadan bir farm yapayım, bir keyfimizi alalım dedim. Ve bir tane bes aldık. Kaç dakikadır kasıyorum derseniz de seksen yedi wolf, yani on dakikadır kasıyoruz arkadaşlar. seksen iki tane wolf'ümüz kaldı. Aman basmayalım bir tane daha. Bir tane bes aldık. İki tane ezik busumuz var bu şekilde. dört tane de upgrade scroll çıktı. Bir M, bir M'de parayla gelmiştik. E, üç yüz K kadar, üç yüz elli K'ya yakın bir para kasmışız. Artı çöplerimiz var. Diyelim ve devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Bir tane daha bes aldık. Burada gözükür mü ya? Aynen burada gözüküyor arkadaşlar. Bu ne abi? Ha şeymiş. E, iki wolf daha harcadık galiba. Yani dört dakika geçti. Bir bes daha aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar son sanıyorum yaklaşık kırk dakikaya girerken bir tane de bus aldık arkadaşlar. Çift slot dönüyorum bu arada. Onu söylemeyi unuttum. E, şu ana kadar yaklaşık yirmi dakikada iki bes, bir bus, bir de yani üç tane ezik bus, sekiz tane de upgrade scroll kastık. Çok güzel ilerliyoruz. Devamı gelsin diyelim. Şimdi kasmaya devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir bus daha aldık. Daha buradan göstereyim. Aynen buradan da gösteriyorum. iki bus, iki bes, on upgrade ve bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Hep buradaki, buradaki slottan niyeyse hep drop alıyoruz. Bu dro-, buradaki slottan hala drop alamadık. O da garip oldu. Evet arkadaşlar, tam bir saatlik çift slot köpek farmımızın sonuna geldik. Bunlar ne lan? Ha, bunları oyuncu zannettim. Değişik bir şeymiş. Her neyse, ne kastık onu hemen söyleyeyim. Ee, ben potları geri aldım bu arada. Pot masraflarının düşmüş halini hesaplamış olacağız. Ee, bir M parayla gelmiştik arkadaşlar. Ben kendim hatta P M atayım. Şu şekilde atalım kendimize. Şimdi bir M bir kere nakit kastık arkadaşlar. Çünkü üstümüzde iki M para var. seksen dokuz K'yı saymıyorum. Onun dışında hatta şöyle yapalım. Özür diliyorum arkadaşlar. Şu ezik scroll'ları bir satalım abi. Nakiti öyle hesaplayalım. Yanlış bir şey satmadık. Evet, tamam. Şöyle yapalım. Ee, bir nokta dört M arkadaşlar. bir nokta dört M pardon iki nokta iki nokta dört M nakit kastık arkadaşlar. iki tane B E S iki nokta elli K'dan iki M elli K'dan dört nokta bir M B E S'lerden geliyor. Ee, bir yüz elliden buslar gidiyor arkadaşlar. Bu da ne kadar ediyor o zaman? iki üç yüz ediyor. iki nokta üç M Buz. yirmi iki tane e, upgrade scroll'da sanıyorum bir nokta sekiz M. Yani seksen beş K'dan saysak e, bir nokta sekiz M'de upgrade scroll. Yani toplamda biz ne kastık o zaman? altı yüz K kasmışız arkadaşlar. Yine on M'i geçtik. Yani bu slot on M'i kesinlikle geçiriyor arkadaşlar. Eğer çift slot dönerseniz Megantereon on M'i geçirtiyor. Bu da çok güzel. Yani Gordion'da bile geçirtiyor yani. E, normalde boostlar hani iki M'den falan olsa e, on iki on üç M'leri bulacağız arkadaşlar. E, diyelim güzel bir farm oldu. Şimdi artık direktlere belki girerim. Başka bir şey yaparım. Bakalım. Bunların hepsini bankaya koyalım. Ve görelim bakalım arkadaşlar. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Toplamda da üç tane M S aldık arkadaşlar. Hadi bu üç M S'ye de girelim hatta biz. Güzel bir şey çıkarsa farma dahil ederiz. Evet, ilk M S'mizin sonuna geldik. Basalım. Maalesef boş arkadaşlar. İkinci M S'nin sonuna geldik. Yine mi boş be? Biz nasıl rol aldık abi? İkinci bölümde miydi? Neredeydi? Resmen rol aldık ve hiçbir şey atmıyor. Çok büyük şanslıymışız o gün arkadaşlar. Son M S'nin sonundayız. Lütfen bir şey at diyelim. Maalesef yine boş arkadaşlar. Megatron tam bir M S cenneti. Yani saatte kesin üç dört tane M S alıyorsunuz. Ama M S'ler boş arkadaşlar. Belki sonradan e, şansımız açılır diyelim. Daha çok kasacağız Megatron'da çünkü. Neyse, üçü de boş çıktı arkadaşlar. Şimdi bir ne yapalım, ne, et, ne edelim ben bir düşüneyim bakalım. Arkadaşlar üç dakika hakkımıza da girdik. Maalesef hiçbir drop alamadık. Şimdi artık D C Flash'ımız iki adet kaldığı için gidelim madenimize başlayalım. Biraz D C Flash farmlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat maden yaptım. Hatta yüzde kırk ikiye düştü e, Matto'muzun durability'si. Hiç küçülme topu falan alamadık <laughs> arkadaşlar maalesef, ancak e, toplam altmış altı tane D C Flash kasmış olduk. Bir tane T S, bir tane de Ebiskem kastık arkadaşlar. Onun dışında maalesef <laughs> herhangi bir küçülme topu falan falan hiçbir şey alamadık ya. Neyse, bir şey atmıyor abi maden. O yüzden maden boş zaten. Şimdi ne yapalım ben bir düşüneyim. Ee, duruma göre belki bölümü de bitiririz ya da ben şimdi bir item bakacağım. Belki bir item alırsak onu göstereceğim arkadaşlar bölüm bitmeden. Diyelim ee, şimdi bir pazara bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar adama yazdım, cevap vermedi ancak ne alıyoruz hemen göstereyim. Umarım çekilmemiştir. Bir tane artı bir ciddi sonunda koyulmuş. Zaten artı sıfırının fiyatını görüyorsunuz. Artı ikinin de fiyatını görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, ucuz diyebiliriz. Fiyatı artı bir elli yedi nokta beş M. on dört Dex veriyor. Biz şu an Old Belt of Dexterity takıyoruz arkadaşlar. O yüzden bakalım başka ne varmış bu arada. Rol varmış. Artı bir.
Bu varmış. Ben bunu alayım ya. Hem H P verecek, hem M P verecek, hem resistlerimiz var. Defans iki veriyor. Önemli değil de altı dex daha fazla olacak diyelim. Ve alalım arkadaşlar. Ve itemimizi bakın son A P'miz kaç olacak? Bakın sekiz dex, bu on dört dex. Çok güzel gerçekten. Yavaş yavaş çarda atak artıyor ya, güzel oluyor. Ve A P'miz bin yüz doksan üç oldu. Aman de bu arada arkadaşlar elli altı seviye oldum yanlışlıkla. Level düşmemişiz. Hemen, e, elli altı olmuşuz. Düşüreceğim elli beşe hiç stat falan vermeden. E, onu da söyleyeyim şimdiden. yüzde doksan dokuz falandık maden yapıyorken arkadaşlar. <laughs> Level atlamış ya. İnanılmaz. Ve bununla beraber beş M paramız kaldı arkadaşlar bu arada. Bunu da koyalım. Bunu zaten kolay satarız diye düşünüyorum. E, asıl sistemi olduğu için. E, diyelim ve artık arkadaşlar bölümün sonuna gelelim. E, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız arkadaşlar mükemmel olur. Kanal güzel. Bak düşündüğümden güzel gidiyor kanal. Hiç kimse izlemez diye düşünüyordum. Yine, e, yani bir K'ya yakın, e, izlenme alıyoruz bazı videolarda. Bu güzel bir gelişme. Çok yeni bir kanal olmasına rağmen. Neyse arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim ve hepinize iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.